Herkese merhabalar. Bu videomuzda Kasten K on e, yetenekleri hakkında sizlerle kısa bilgi paylaşmak istedim. E, demo ortamında da Kasten K on arayüzüne bakarak işte yedekleme politikalarını nasıl yazarız, bu yetenekleri nasıl konfigüre ederiz, e, hızlıca değerlendiriyor olacağız diyelim. Şimdi Kasten K on nedir diyecek olursak sektörde Kubernetes ortamlarının yedeklenmesi için lider bir çözüm. Hatta GigaOm raporlarında bu sene ikinci kez liderliğini de ilan etti diyelim. Tamamen Kubernetes ortamları için e, geliştirilmiş, tasarlanmış, bu dünyada doğmuş e, Kubernetes Native dediğimiz yedekleme yazılımı. E, bu sayede zaten zengin ekosistem desteği var. Güvenlik çözümlerinde işte R B A C'ten e, I A M entegrasyonlarına kadar e, yazılım katmanında e, entegrasyonları var diyelim. Bununla beraber de bize kullanım kolay bir yazılım olarak geliyor diyelim. Ne gibi kullanım senaryolarımız var? Olmazsa olmaz bir verimiz varsa mutlaka yedeklemesini alabiliyor olmamız lazım. E, bununla beraber de geri yüklemesini yapabiliyor olmamız lazım. Dolayısıyla yedekleme ve geri yüklemeler ilk senaryomuz. E, diğer bir senaryo uygulama hareketliliği. Aldığımız bir ya da işte yedeğini aldığımız bir uygulamayı farklı ortamlara dönebileceğiniz, e, yeteneklerle geliyor diyelim. Biraz sonra açıyor olacağız. E, ve son olarak disaster recovery, felaket kurtarma. Başımıza bir felaket geldiğinde farklı bir ortamda, farklı bir yerden hızlıca dönebiliyor olmamız gerekiyor. Bunları da sıfıra yakın R T O'larla yapabiliyor, kesintiyi minimize edebiliyor olmamız gerekiyor. Şimdi arzu ederseniz bu senaryoları biraz daha açalım. İşte yedekleme dediğimizde zaten herkesin de tahmin edebileceği üzere bir kesinti olabilir, farklı bir sürüme geçmiş olabiliriz, eski sürüme dönmek isteyebiliriz. Ee, yanlış yapılandırmış, e, kaynaklarımız olabilir, replike edilmemiş veri tabanlarımızı korumak isteyebiliyor, e, olabiliriz. Tüm bunlar için hem yedekleme hem ve geri yükleme senaryolarında rahatlıkla kullanabileceğiniz, e, bir ortam sizlere, bizlere sağlıyor diyelim. İkinci konu uygulama hareketliliği demiştik. Burada ne gibi ihtiyaçlar oluyor diyecek olursak, işte bir on-premise ortamından belki bulut ortamına bu yapıyı taşımak isteyebilirsiniz. Normal şartlarda bu iki ortam arasında bu konteyner mimarisini ya da servislerimizi, uygulamalarımızı taşımak istersek altyapı farklılıkları nedeniyle bazı değişiklikler yapmamız gerekiyor. Bunları Kasten otomatik olarak sizler için yapabiliyor. Dolayısıyla e, belki scale anlamında işte on-premise'den buluta büyümek istediğinizde ya da ihtiyaç halinde on-premise'e geri dönmek istedikleri, istediğinizde Kasten bunları kolaylıkla sizler için, e, sağlayabiliyor diyelim. E, diğer önemli bir konu esasında Kubernetes altyapılarında clusterlar içerisindeki yükseltmeler, versiyon sürüm yükseltmeleri. E, bu tarz senaryolarda dahi bazen sıfırdan başlamak gerekebiliyor. Farklı cluster yapmak gerekebiliyor. Ya da buradaki verimizi korumak, e, koruma altına almamız gerekebiliyor. Dolayısıyla bunları da rahatlıkla Kasten'le yapabilir hale geliyoruz.
E, son olarak felaket kurtarmadan bahsetmiştik. Tabii ki her zaman full uygulamayı hani restore etmek çözüm olmayabilir. Burada Kasten'in granüler kurtarma seçenekleri var. E, dolayısıyla datasından ya da configlerine ya da işte içerisindeki uygulamanın bağlı olduğu herhangi bir artifakta bağlı olarak onları granüler olarak seçip restore edebileceğiniz e, politikalarla geliyor diyelim. Bunu e, demo ortamında değerlendiriyor olacağız zaten. E, tabii diğer bir önemli konu da D R senaryosu. Çünkü ana veri merkezinin çapında bir problem olduğunda hızlıca benim farklı bir yerden ayağa kalkabiliyor olmam lazım. E, dolayısıyla buradaki D R senaryosuyla beraber yedeklerimizi alıp otomatik olarak, e, nasıl replike edeceğini, bu verilerimizin nereye gideceğini ya da farklı bir cluster içerisinde nasıl ayağa kalkacağının politikalarını rahatlıkla, e, yine Kasten'le yapabiliyoruz diyelim. Ee, uygulama takibi çok kolay. Zaten uygulamalar biraz sonra da görüyor olacaksınız. Bir Kubernetes ortamına uygulama kurduğunuzda Kasten otomatik olarak algılıyor. Size sadece backup politikası yazmak kalıyor. Ee, ve hatta bu dahi otomatikleştirilebilir. Tamamen politika tabanlı politikalarımızı yazıp, e, yedeklerimizi, veri korumasını, e, rahatlıkla sağlayabiliyoruz. E, zaten çok kolay diye bahsetmiştik. Biraz sonra da görüyor olacağız. Şimdi nasıl çalışıyor diyecek olursak çok basit bir altyapımız var. Bir container Kubernetes dağıtımımız var. Yönetim platformumuz. Bunun üzerinde de, e, servislerimiz var. E, K on tam bu araya giriyor. Yani container yönetim platformunun A P I'larıyla, e, ve bununla beraber altyapının A P I'larıyla konuşarak herhangi bir özel yapı gerektirmeden, e, buradaki uygulamaların yedeklerini rahatlıkla bizler için sağlıyor diyelim. Tabii yedekleri alırken her zaman konulardan birisi nasıl yedek alıyor? Ee, burada birden fazla seçenek var. Bunlardan birisi işte crash consistent deriz. Nedir? Snapshot üzerinden yedekleri alabiliyor olmak. Ee, bugün de bunu zaten hızlıca test ediyor olacağız. Ee, ama arzu ederseniz uygulama tutarlı dediğimiz nedir? İşte uygulamayı ilk önce bir komut yollayarak daha sonra snapshot'ını alarak bu yedekleri alabiliriz ki uygulama daha tutarlı hale gelsin. Bu en büyük, e, database'lerde esasında hani konu olarak karşımıza gelebiliyor. Bununla beraber arzu ederseniz database'in kendi yerel tool'larını da hani entegre edebilirsiniz. E, işte dump, e, komutlarıyla beraber database'in dump'ı alınıp snapshot yerine bu dosyalarının yedek olarak çıkarılması, e, sağlanabilir. Dolayısıyla sistem tutarlı, uygulama tutarlı yedekleri de rahatlıkla yapabiliyoruz. Şimdi demo ortamına geçmeden önce, e, sizler de kendi ortamınızda Kasten'i denemek isterseniz ücretsiz olarak deneyebilirsiniz. Kasten nokta i o sitesinden Kasten'in kurulum dokümanlarından bakabilirsiniz. Veya Kasten hakkında daha fazla bilgi alayım, biraz, e, hands-on lab ortamında Kasten kurulumunu yapıp bu yedekleme senaryolarını, e, değerlendireyim derseniz de çok güzel bir sitemiz var, Learning Kasten nokta i o. E, buradan da benzer lab senaryolarını, e, hem Kubernetes öğrenebilir hem lab senaryoları içerisinde Kasten kullanımı hakkında, e, bilgi sahibi olabilirsiniz diyelim. Şimdi arzu ederseniz demo ortamında bu ortamı beraber inceleyelim. Şimdi demo ortamında dilerseniz Kasten yapılandırmasına, politikalara bakalım. Ee, ilk Kasten kurulumu sonrasında benzer bir dashboardla karşılaşacaksınız, karşılaşacaksınız. Ana sayfamız ee, çok basit zaten, application, politikalar ve kullanım oranları olarak görebiliyoruz. Örnek olarak alt tarafa da bakacak olursak aktivitelerimiz ve, e, backup görevlerimiz çalıştığında burada da, e, listesini görüyor olacağız. Şimdi ilk başta applications'lara girelim. E, uygulamaların zaten namespace seviyesinde otomatik olarak Kasten tarafından, e, algılandığını söylemiştik. Örnek olarak bir WordPress sistem var. Daha öncesinde kurmuştum. E, WordPress namespace'i içerisinde buradaki, e, bu uygulamanın bağımlı olduğu işte dataları, workload'ları ya da diğer resource'larına da buradan bağımlılıklarına rahatlıkla bakabiliyoruz diyelim. Şimdi uygulamamız olduktan sonra ilk yapmamız gereken şey tabii ki bir politika yazmak, backup politikası. Bununla beraber de yedeklerimizin süreçlerini başlatmak oluyor olacak. Tabii, e, bundan önce yapmamız gereken şeylerden birisi nereye yedek alacağımızı ya da ortamımıza bağlı olarak, e, yapmamız gereken konfigürasyonları yapmamız gerekiyor. Bunun için settings'lere girdiğimizde ilk önce yapmamız gereken şey location profile'ını belirlemek. Yani backup alacağımız alanı, e, buraya tanımlamamız gerekiyor. Örnek olarak bende bir S üç ortamı var. Bunun ayarını hızlıca yapayım. Şu an ilgili bilgileri girdim. İstersem immutable opsiyonunu açarsam onu da enable edebilirim. Daha sonra da save profile, e, ile bunun validasyonunu yapmış oluyoruz. Dolayısıyla artık yedekleri yazacağımız bir obje storage'ımız mevcut. Daha sonra altyapıya bağlı olarak hani Kubernetes ortamlarınız nerede çalışıyorsa bazen infrastructure profile'a ihtiyacınız olabilir. E, bu işte storage snapshotlarının, e, alınabilmesi için olan bir entegrasyon diye düşünebilirsiniz. Benim şu an böyle bir gereksinimim var çünkü VMware vSphere üzerinde çalışıyorum ve, e, vSphere C S I'larını kullandım. Dolayısıyla snapshotları alabilmek için vCenter bilgilerini ve kullanıcı bilgilerini girmem gerekiyor. Bu bilgileri de girdikten sonra artık backup politikasını yazabilir haldeyiz. Dashboard'umuza geri dönüyorum. Uygulamalarımıza gelelim. Daha sonra da Create Policy diyelim.
E, ne yapıyoruz? WordPress backup'ını alıyoruz. İsmini istediğimiz gibi belirleyebiliriz. Snapshot ile ilerliyor olacağım. Daha sonra da ne kadar aralıklarla snapshot alacağımın bilgisini pay-, e, giriyor olacağız. Şimdilik saatlik olarak kalsın. Advanced Frequency Options'ları açarsak da saat başı içerisinde dilerseniz beş dakikada bir snapshot alabileceğiniz konfigürasyon da yapabilirsiniz. Ben şu anda saat başı olarak bırakıyor olacağım. Advanced'i de kapatıyor olacağım. Veya arzu ederseniz backup window'u da e, belirtebilirsiniz. Dolayısıyla yedek alabileceğimiz o backup window dediğimiz aralığı da e, arzu ettiğiniz saatler arasına denk getirebilirsiniz diyelim. E, daha sonra önemli konulardan birisi tabii ki snapshot retention. Yani geriye dönük olarak kaç tane snapshot'ı tutmak istiyorum, saklama noktası oluşturmak istiyorum. E, default olarak üç saatlik snapshot olarak geldi. Biz bunu e, istediğimiz şekilde haftalık, yıllık, günlük, aylık olarak belirtebiliriz. Bu şekilde kalabilir şu anda demo ortamı olduğu için. Şimdi bu politikayı bu şekilde bıraktığımızda e, snapshot olarak arka planda tutuyor olacak ama bir backup olarak esasında işte obje storage'ı az önce tanımını yaptığımız yere çıkmıyor. Bu e, obje storage'a da yedeğin alınmasını sağlayabilmek için Enable Backups via e, Snapshot Exports'u e, açmamız gerekiyor. Açtığımızda zaten yukarıda bir konfigürasyon yapmıştık. üç tane snapshot saat başı olarak alınacak ve geriye dönük olarak tutulacak. Ve daha sonra da bu snapshotları bu S üç storage'a yedekleyeceğimiz alana hangi aralıklarla e, çıkacağımızın tanımını yapıyoruz. Şu an every snapshot kalsın. Nereye çıkacağımız zaten tek bir profil olduğu için S üç olarak geliyor. İsmi S üçtü. E, daha sonra da retention'da tekrar aynı olacak şekilde ya da farklı bir retention olarak da belirleyebiliyoruz. Dolayısıyla hani gün içerisinde snapshotlarla alınabilir ama işte disaster recovery ya da bir felaket anında bu backup'lardan farklı bir ortama, aynı ortama geri dönüş senaryolarını sağlayabilmek için e, uzun vadede tutabilirsiniz. E, örnek olarak işte yirmi dört tane snapshot'ı çıkayım, haftalıklarım, yıllıklarım uzun vade bulunsun tarzı bir konfigürasyon da yapabiliriz. Ben şu anda same retention policy olarak söyleyeceğim. Yani e, on-premise olarak aldığım snapshot'ların bir kopyasını esasında S üçe de e, backup olarak alıyor olacağız. Daha sonra dataların ya da referans uygulamanın referanslarının alınmasının ayarını yapabiliriz. Bununla beraber de hangi uygulamanın yedeğinin alınacağının tanımını yapıyoruz. Şu an name olarak zaten otomatik olarak geldi. Çünkü WordPress'ten create policy demiştik ama siz buradan farklı namespace'leri de seçebilir ve arzu ederseniz label'lar üzerinden de ilerleyebilirsiniz. Dolayısıyla işte farklı uygulamalar geldiğinde bir label olarak burada bir politika oluşturursam yeni gelen uygulamada bu label'a uyduğunda otomatik olarak politikada ol-, olup e, hani bir nevi hızlıca backup'ı hiç Kasten'e girmeden, de-, tekrar bir politika yazmadan backup'ı, e, alınabiliyor da olabilir. Şu an yine aynı şekilde by name WordPress olarak bırakıyorum.
Daha sonra karar vermem konu, gereken konulardan bir tanesi bu e, uygulamanın tüm kaynaklarını mı yoksa istersem include exclude filterlarla beraber belli kaynaklarının ya da belli e, artifactlarının yedeklerinin alınmasını da e, arzu ettiğinizde konfigüre edebiliyorsunuz. Ben tüm resmi almak istediğim için all resources olarak bırakıyorum. Cluster Scope Resources, arzu ederseniz bunları da işte C R D'ler, cluster rolleri, role binding'ler, cluster seviyesinde olan e, bilgileri de bu backup'la, e, bu backup göreviyle diyelim, e, alabilirsiniz. E, daha sonra işte görev içerisinde snapshotlar öncesi sonrası yapmanız gereken adımlar varsa bunları e, ayarlayabilirsiniz ya da özel tanımlar yapabilirsiniz. E, bunları da yaptıktan sonra açıkçası politikamız e, tamamlanmış oluyor ve Create Policy diyerek politikamızı oluşturalım. Daha sonra politikalarımıza geldiğimizde zaten burada birden fazla olduğunda hepsini e, adım adım ol-, görüyor olacağız. Edit edebiliriz. İşte YAML dosyasına bakabiliriz. E, ve politikanın saatinin e, geldiğinde çalıştığını e, bekleyebiliriz. Şimdi demo ortamında olduğumuz için Run Once olarak seçeceğim ve politikamızı dilerseniz beraber bir çalıştıralım ve neler yaptığını görelim. Tekrar dashboard'a geldiğimizde e, politikamızın çalıştığını buradan görüyoruz. Arzu edersek içerisine girip hangi adımlarda ne gibi e, süreçlerden geçtiğini buradan da bakabiliriz. Şu an gördüğünüz gibi snapshot e, adımında snapshot'ları aldıktan, hazırladıktan sonra e, ikinci bir adım olarak da export adımıyla S üçe de çıkıyor olacak. Yani yedek alacağımız alana da çıkıyor olacak. Dashboard'a geldiğimizde aktivite kısmında çalışan görevler, durumları, saniyesi, e, aksiyonlar, bunlar hakkında genel bilgi alabiliyorum. Ve Usage Reports kısmında backup görevimizin tamamlanmasını beklerken de e, aldığımız backup'ların biraz sonra bu <clears throat> tamamlanıyor olacak. Detaylarını da görebileceğimiz bizlere bir arayüz e, sağlıyor diyelim. E, bir de Applications kısmında şuradan da bahsedeyim. Filter'ımız var. E, dolayısıyla buradaki uygulamaları istediğiniz görünüme getirebilirsiniz. Bazen çünkü remove ettiğiniz, uninstall ettiğiniz uygulamalar olabilir. Default olarak onlar gözükmüyor. Ama işte silinmiş bir uygulamayı tekrar restore etmek istiyorsam şuradaki remove filter'ına bastığımda e, bu uygulamaları şu anda yok tabii ki. Bu uygulamaları görebileceğiniz e, backup'ları varsa o backup'ları seçip e, kurtarma yapabileceğiniz e, görünürlükte geliyor diyelim. Tekrar eski görünümüne alalım. Unmanaged Applications e, ve Non-Compliant Applications olarak dilersek de Compliant'ları da seçip e, bunları görebiliriz. Compliant dediğimiz esasında bir politikası yazılmış, backup alınmış uygulamalar gibi düşünebilirsiniz. Tekrar dashboard'a geldim. Şu an politika çalışıyor. Tekrar içerisine bakalım. Şu an export görevi çalışıyor. Export görevi de bittikten sonra zaten e, bu uygulamamızın backup'ı hem snapshot olarak e, hem de işte S üçte ya da yedekleme aldığımız bu object storage'da e, bir kopyası bulunuyor olacak.
Bu arada ona girerken settings'lerde tekrar profillerden da bahsedeyim. İşte Amazon S üç ya da S üç Object Storage'ı, Google Cloud Storage, Azure, N F S ya da e, VMware ortamlarında Veeam Backup, Backup Server P V C'lerin saklanması için kullanılabiliyor diyelim. <clears throat> Şu an metadatayı da export ediyor. Daha sonra da bir kurtarma yapalım. Şimdi backup'ı alındı. E, WordPress'imiz burada. Hatta arzu ederseniz hani bir değişiklik yapalım. Zaten değişiklik yapmamış halinin backup'ını aldığımız için burada bir değişiklik yaptım. Belki bu değişikliği istemiyorum ya da e, değişiklik yaptığım e, yapmadan önceki halini e, geri dönmek istiyorum. Bu senaryoyu beraber değerlendirelim. E, bunun için ne yapmamız gerekiyor? Tekrar Kasten'e geldik. Dashboard'umuza gidelim. Uygulamalarımıza geldik. Buradan Restore adımına basalım. Ee, dediğim gibi arzu edersem S üçten, Object Storage'dan belki snapshotlarım yoksa normal e, bu backup'larını aldığım yerden veya snapshotlarım varsa buradan da e, restore dönüşü testi yapabiliriz. Şimdi mevcutta bir uygulamam var. Üzerinde snapshot olduğu için farklı bir namespace'e, yani klonlama gibi de düşünebilirsiniz. Bu uygulamanın farklı bir versiyonunun farklı bir namespace'e ben dönüyor olacağım. Restore test diye bir namespace oluşturalım. Daha sonra da e, gene aynı şekilde e, restore öncesi veya sonrası yapmam gereken adımlar varsa bunları blueprint tanımlayarak e, aksiyon aldırabilirim. E, sadece verisini kurtarabilirim aynı uygulama üzerine dönüyorsam. E, bununla beraber önemli konulardan birisi Apply Transforms. E, bu adım esasında farklı ortamlara aynı uygulamanın dönüşlerinde bizlere kolaylık sağlıyor. Nedir? Ee, örnek olarak bu aldığım backup'ı vSphere ortamında aldığım Azure'a dönmek istiyorum ya da farklı bir Kubernetes versiyonuna dönmek istiyorum. Buradan transform ekleyerek e, yapılması gereken tanım değişikliklerini restore sürecinde e, otomatik olarak yaptırabilirim. E, örneklerle gidelim. Örneğin storage class bir örneği var. Ne yapmam gerekiyor? İşte bir P V C'm varsa Persistent Volume Claim'in işte e, storage class'ının ismi değişmesi gerekiyor. Benim e, C S I, VMware, vSphere C S I diye geçiyor şu anda. Ama farklı bir işte bulut ortamına dönüyorum. Dolayısıyla oraya döndüğümde storage class ismini değiştirmem gerekiyor. Bunu bu adımlardan rahatlıkla yapabiliyorum. İşte replace mi edeceğim, test mi edeceğim, herhangi bir e, parametre mi ekleyeceğim, çıkaracağım. Detaylı olarak bu e, ekranda bunları yaratabiliyorsunuz. E, tekrar şöyle add transform diyeyim.
Şuradan örnek olarak seçelim. Create Transform dedim ve arzu ederseniz birden fazla da transform ekleyebiliyorsunuz. Örnek olarak belki scale ediyorum. Bulut ortamına çıkıyorum. Dolayısıyla e, replikaları değiştirmem gerekiyor. Aldığım uygulamanın bir kopyasını ya da servislerimi bulut ortamında daha büyük ortamda çalıştırmak istiyorum. Bunu da arzu ettiğinizde yaratabiliyorsunuz. Şu anda biz aynı ortama farklı bir namespace'te döndüğümüz için bunu kapatıyorum. Ama önemli konulardan birisi ve e, bizlere çok kolaylık sağlayan özelliklerden, yeteneklerden birisi diyebiliriz. Diğer yandan hani granüler kurtarmalardan bahsetmiştik. Nedir? E, P V C'lere dönebilirim ya da granüler olarak bu uygulamanın bağımlı olduğu parçacıkları seçip sadece bunun dönüşünü de e, rahatlıkla sağlayabilirim. Secret'ları kaybettiysem yerine koyabilirim gibi e, senaryolarda doğurabiliyor. Dolayısıyla şu anda e, politikamızı oluşturduk. Farklı bir namespace'e az önce aldığımız backup üzerinden geri dönüş sağlıyor olacağız. İsterseniz Restore'la hızlıca başlayalım. Şimdi dashboard'umuza döndük. Ee, burada zaten restore adımını beraber takip edelim. Gördüğümüz gibi restore'umuz başladı. Ee, kubectl katıl e, komutu da burada. Phase'lere baktığımızda da restore şu anda devam ediyor. Şuradan namespace'imizin ismini alalım. Ben de Rancher ortamı olduğu için dilerseniz buradan da kontrol edelim. Kubectl. Gördüğümüz gibi konteynerler yaratılıyor. Bununla beraber de e, hızlıca ayağa kalkıyor olacak. Şu an restore'umuz burada. otuz bin portundan da bunu görebiliyor olacağım. Çalışan uygulamam otuz bin, otuz iki bin üç yüz otuz dokuzdu. Dışarıya açabilmek için node port kullandığım için demo ortamında bu şekilde. Burayı duplicate edelim. Ve yeni portu yazıyorum. O arada da şunların ayağa kalkmasını beraber bekleyelim. Gördüğümüz gibi otuz bin portundan da yeni namespace'te bulunan restore ettiğimiz uygulama da ayağa kalktı. E, canlı e, şu an en son günceli de burada. Dolayısıyla aldığımız bir uygulamayı işte aynı cluster'da, aynı namespace'e, farklı namespace'e, farklı transformlarla beraber farklı bir cluster'a e, rahatlıkla restore edebiliyorsunuz. Uygulama e, taşınmasını da sağlayabiliyorsunuz. Benzer bir senaryodan da bahsetmiştik. İşte Kubernetes versiyonlarının upgrade'lerinde aynı süreçleri yönetebilirsiniz. Diğer senaryolarında da e, benzer süreçler var. E, yeri gelmişken de ondan da kısaca bahsedelim. Diğer senaryosunu oluşturmak da çok kolay. Gördüğümüz gibi restore adımı da tamamlandı. E, zaten ya ayarlardan ya da ena, e, alarmlardan da gidebilirsiniz. K on Disaster Recovery'yi diğer senaryolar için enable etmemiz gerekiyor.
E, Cloud Location Profile belirliyoruz. Bununla beraber e, korunması için dosyaların bir passphrase e, belirliyoruz. Ve diğer tarafında kurduğumuz Kasten'e de bir politika yazarak bu aldığımız yedeklerden otomatik restore'larının yapılmasını e, çok rahatlıkla sağlayabiliyoruz. Dolayısıyla Kasten arayüzü bu kadar basit, bu kadar kolay. E, bunları yaparken de hani veri koruması tarafında bizlere çok fazla güven ve e, koruma sağlıyor diyebiliriz. Umarım yardımcı olmuştur. Kasten'i denemek isterseniz Kasten nokta i o web sitesinde kurulum adımlarına bakabilirsiniz. Bugün kendi ortamınıza kurup benzer arayüzü, benzer süreçleri kendi ortamınızda da inceleyebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa da yardımcı olmak için memnuniyet duyarız diyelim. Tekrar ayırdığınız vakit için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.